Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ Boom Beach'in altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son videosunu çekeli bir ay oldu ve şu anda karşınızda da Ada'm. Ada M. <laughs> Bir tane üstten virgülü var. Adada hummalı bir çalışma var yalnız. Bu adamlar boş boş gezip gezip duruyorlar. Hemen şöyle hazır bir güncellememiz varken basalım da e, kes, keskin nişancı, keskin nişancı küleşini <laughs> e, büyütelim. Bunları aslında savunmaya o kadar ağırlık verme e, deniyor. Fakat size şunu söylemeliyim ki kim ne derse desin en çok istihbarat savunmadan geliyor arkadaşlar. Çünkü insanlar size saldırdığında oyuncular onlardan fazla hasar verdirtebilirsiniz o tarafa. E, doğal olarak size elmas ve e, istihbarat geliyor. İsterseniz hemen savaşlara başlayalım. Yalnız bu sefer çılgınca bir şey yapacağım. Şaheserleri. E, bu video için normalde bu kadar toz kullanmıyorum. Bakalım. Birlik sağlığı. Şunları arttırayım. Gambot enerji. Bakalım fullleyince ne olacak? Çok merak ediyorum. Şunu e, güç taşı şansını fulllemeyeceğim. E, tek tek saldırıları yapalım. Bayağı bir tank yaptım. İlk defa bir tank saldırısı yapacağım. Şunları da lootlayalım bu arada. Loot önemli. Şöyle baştan şu boom toplarına iki tane şey atalım. Füze saldırısı yapalım. Evet, şöyle üçünün ortasına atarsak gider mi? Evet. Bir taşta üç kuş. Hemen saldırıya başlayalım. Şuraya atalım. Yalnız bu arada e, şöyle şuraya da bırakalım. Güzel. Seni bir alalım. Alabiliyor muyuz? Alamadık. Keşke ayrı ayrı salabilirdim tankları. Yine kayıpsız alacağız. E, muhtemelen. Ama ayrı ayrı salmak her zaman daha iyi. Mesela ortadan da bırakmanızı tavsiye ederim. E, bunlar standart olduğu için sersemlik kilitli de bu şekilde top tankla girmeniz daha mantıklı. Evet, saldırın tanklarım. Şuraya arkaya bir şey atalım, atamasınlar. Yavaşlatmayın tanklarımı. Saldırın koçlarım. Şöyle zoom yapalım. Ve karargahı dövmeye başladık. Sağlık gerektiren bir yer var mı? Yok ama olsun, ne olur ne olmaz, boş geçmeyelim. Şuraya bir sağlık atalım. <laughs> Ve ilk galibiyetimizi alalım. Tanklarla güzel de tanklarla başka herhangi bir yere fazla saldıramıyorsunuz ve tank yapmak biraz masraflı. Mika ile beşinci seviyeden aldık. Bu Mika benim gibi bir oyuncu, tanımıyorum tabii ki. Ee, karşılıklı sürekli buraya ele geçirip duruyoruz. Şöyle şuraları bir döveyim. Keşke onu atmasaydım. Tanklarım var. Ee, sonra şu bayağı bir zarar veriyor. Evet, alalım. Şöyle bir tane de şuraya çekelim. Ardından yavaş yavaş farklı farklı yerlere tanklarımızı salalım küçük küçük. Alamama ihtimalim var ama deneyeceğim. Sonuçta tankları dedim hemen silmeyeyim. Bakın sniperlar tanklara bayağı zarar veriyor.
Evet, size şuraya bir sağlık atalım. Ardından bir tane daha tank salalım şuraya. Lan. Heh, şöyle. Saldırın gençler. Evet, siz de şöyle atarsak. Şuraya alsanız önce gençler ya. Rahatsız etmesin sizi. Evet, rahat bir şekilde aldık. Zaten seviyesi düşüktü. Yalnız ben buraya aldım. Muhtemelen o Mika isimli oyuncu gelip yeniden bana saldıracak. Alın gençler, hadi hadi hadi, sakin. Evet ve zafer. <laughs> Başka bir oyundan alıntı oldu. <laughs> Zayiatımız çok güzel. Şimdi birlikleri değiştirip, bakın bu arada ele geçirdiğim için şimdi yeniden şunu bir tık uzaklaştıralım. Ortak bomba atarsa diye, ya da şöyle yapalım. Şunu bir tık bu tarafa uzaklaştıralım. Hiç değiştirmiyorum. Bence savunması güzel. Özellikle alev silahının, e, karakolun dibinde olması gayet hoş. E, başka yerlere de saldıracağız fakat birlikleri değiştirelim. Birlik olarak, e, klasik benim saldırı tipim size şöyle göstereyim. Evet, bundan alıyoruz. Bir tane daha alıyoruz. Bu tarafa Zoka alıyoruz ve bir Zoka daha alıyoruz. Buraya da er alalım. Normal asker. Ve bir asker daha aldıktan sonra tabii ki beklemek istemiyorum. yetmiş iki tane şimdi basıyorum. Sırf videoda harcamak için elmas <laughs> biriktiriyorum arkadaşlar. Videolara feda olsun. Evet. Benim gibi bir oyuncunun şu an yerine bakalım. Angry Ghost. Angry Ghost'a saldıralım. Ön taraftan değil de çünkü bakın şu topların görmediği bir şekilde arka taraftan dalarsak daha tatlı olacaktır. İlk olarak, e, sana şöyle bir atış yapalım. Sonra boom topuna atış yapalım. Güzel. E, şuraya şöyle bir atış daha yaparsak ve seni şöyle alırsak güzel olacaktır. Aa, boom topunu almadı. Çok ilginç. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi, e, şuraya atsam mı acaba? Dur ya, hiç zarar verdirtmeyelim ya. Şunun ortasına atalım. Şunları şöyle çıkaralım ve ardından da biraz ilerledikten sonra hemen şuraya köşeye basalım. Evet. Sol tarafa doğru ilerlesinler. Evet, fişek bitiyor. Hemen buraya bir kez daha attım. İkinci fişeğimi de attıktan sonra yavaş yavaş onlar zaten oradan temizlemeye başlayacaklar. Şu sniper kulesi benim zokaları atmazsa sevinirim.
Güzel. Güzel. Siz şöyle bir durun. Hop. Durun. Güzel. Siz şöyle bir arkaya gelin bir daha. Dağılmayın. Dağılmayın gençler. Dağılmayın. Şunu bir tane daha top atışı yapalım. Güzel. Evet, dağıta dağıta gideriz. Şöyle bir sağlıkla attıktan sonra. Lan sağlık! Sağlık! Şu top atışını durduralım bu taraftan. Evet, herkes buraya doğru sıksın ve bir galibiyet daha. Angry Ghost. Sinirli hayaleti yendim. O da benim gibi bir oyuncu. Defans fazla güzel değildi. Ön taraftan dalsam muhtemelen biraz daha zorlanırdım. Fazla kayıp vermeden almış olduk. Hemen şunları da e, satın aldıktan sonra başka benim gibi bir oyuncuya daha dalalım. Bak, nerede senin karargahın? Ağaçların arkasında kalmış ya. Adam her şeyini gizlemiş. Neyse, Mag'a dalalım ya. Yapacak bir şey yok. Nasıl olsa birisine saldıracağız. Mag. Munçur. Munçuracağım şimdi seni. <laughs> Şuraya bir tane şundan yollayayım. Seni şöyle alayım. Güzel. Seni şöyle atayım. Hem topu alalım. Güzel. Sonra şu boom topunu alalım. Arkadaki boom topuna özellikle sonra saldıracağım. Çünkü alanı geniş olsa da o kadar değil. Şuradaki şeyleri, mayınları biraz temizlemek istiyorum. Evet, biraz mayın temizledik. Ardından şuraya ortaya bir atış yapacağım. Güzel. İki tane birden aldık. İsterseniz saldırıya başlayalım. Buradan itibaren salarak dağınık bir şekilde. E, mayınlar çok dağınık. Bu iyi bir şey değil saldıran açısından. Ama alacağız. Saldırın gençler. Bizler inandık. Siz de inanın. Bizim için burayı alın. Şuna şöyle bir atış yapayım. Ardından şuraya bir sağlık atayım. Şuraya bir saldırın bakayım bir ya. Heh. Toparlanın hem. Hem toparlanmış olun, güzel. Şurayı bir dövelim şöyle, hem mayınları temizlemek açısından. Güzel. Sonra arkadaki boom topu tehlikeli. Ya da şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım ve saldırın gençler. Hadi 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 hadi, aldık aldık, güzel. Dağılmayın lan, nerelere gitmişsiniz? Bu arkadakileri görmedim. Evet, aldık. Rahat aldık. Rak munçurduk onu.
Evet, istihbaratımız da geldi. Bir tane de olsa iki bir tane de madalya aldım. Evet, diğer bir saldırımızı da e, otuz dokuz plaka Japon kardeşimize yapalım. Şöyle bir şurayı dövelim. Biraz sonra seni nereleri dövsek. Şurayı bir dövelim. Mayınları temizlemek açısından yapıyorum bu hareketi. Şuraya doğru atıyorum ki arkadaki de yok olsun, biraz hasar alsın. Şuraya aynen tam ortalarına atmak önemli. İkisini birden almak açısından. Şurada bir tane boom topu kaldı. Ona acaba nasıl bir saldırı yapsam? Bir şurayı bir dövelim. Bir tane şöyle de top atalım. O yıkılacaktır diye düşünüyorum. Ve yıkıldı, güzel. Bir tane mayın alsaydı hiç hoş olurdu ama şuraları bir temizlemeye çalışalım. Ufak ufak başlayalım saldırımıza. Ee, heykellere takviye yaptığım için rahat alacağım gibi gözüküyor bu tür yerleri. Ama belli de olmaz. Göreceğiz. Yavaş yavaş bir başlasınlar. Çünkü birlikler çok dağılınca güzel bir saldırı olamayabiliyor. Şimdi şu gençlere şöyle bir şey yapalım. Siz bir saldırmayın, bir durun durduğunuz yerde. Sonra şöyle bir şey yapalım da şu mayından kurtulalım. Gençler fazla dağılmayın, fazla dağılmayın, fazla dağılmayın. Şuraya bir toplayayım herkesi. Şurayı bir dövelim. Allah, yandım lan. Yandım oğlum. Bir sağlık, bir sağlık. Oha, oha. Öndeki birliklerim bayağı hasar gördü. Bir sağlık da buraya. Güzel, güzel, tamam. Gençler siz nereye <laughs> saldırıyorsunuz? Şuradaki askere bak. <laughs> Tek başına kahraman. <laughs> Evet, bir yeri daha ele geçirdik. Evet, Rain City'ye saldırayım diye düşünüyorum. Yine mayınlar dağınık. Hoş bir düzen değil ama hiç değilse e, bir tane roket atarı var. Bu da bir kazançtır. E, bu saldırdıklarım bu arada arkadaşlar seviyeleri benden yüksek. Onu söyleyebilirim. Rahatlıkla. E, nereye yapalım? Şurayı bir de dövelim. Sonra seni alalım. Güzel. Sen bizimle değilsin. Değil misin? Değilsin. Güzeldir. <laughs> Konuşmam değişti. Bu arada arkadaşlar sesim biraz kötü, kusura bakmayın. Rahatsızlığım bir haftayı geçti geçmedi. Boom topunu alalım. Sonra şuraya ortaya bir yere atsak mayın da gider mi? Gitti. De güzel olmadı bu ya.
Güzel olmadı çünkü öndeki boom topunu unuttum. <laughs> Güzel bir saldırı olmayacak. Lan lan gitti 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 gitti. Taramalı makineli tüfekli askerim gitti. Yiğidim gitti. Şöyle bir şey yapalım size. Lan lan yakmayın kendinizi. Ah be çocuklar, ah be gençler. Neyse sağlık basacağız, yapacak bir şey yok. Evet. Çok dağıldınız lan. Bir toparlanın oğlum. Her yer birbirine girdi. Oha oha. Şunu bir hızlıca alalım da. Vallahi herkes nerede? <laughs> Nereye gidiyorsunuz oğlum? <laughs> Şuraya da bir atayım. Vallahi her yeri yıktım. İstemeden yaptım. Şöyle bir top. Oh, yanlış gitti top. Oh oh oh. Kötü saldırı yalnız bu. Açık ve net yani. Baksana bu tarafta hiç kimse kalmadı. Şuraya bir toparlanın ya. Ah! Ah! Vazgeçtim, buna saldırın. Ardından da buna saldırın. Ucu ucuna aldım aldım vallahi. Hayır. Mayınlar. Hayır. Lütfen al ya. <laughs> Arkadaş çok dağıldım ya. Ya var ya, şu yaptığımı kimse yapmaz. Buraya saldırın, buraya. Son bir dakika. Vallahi alacaklar ha. <laughs> Arkadaş bu kadar kötü bir saldırı ve galipler bir asker ve bir zoka. <laughs> Yok öyle bir şey ya. Bu kadar zayiat vermem ve sonunda istihbarat gelmemesi çok kötü. Ya ben saldırılara doymadım. Full savaşçı bastım. Bir tane de savaşçı saldırısı yapmadan önce size timimi göstereyim arkadaşlar. Bu arada bakalım dünya sıralamasında on beş binlerden yirmi binlerden altı binlere kadar düşmüşüz. Gayet başarılı. E, timimiz bu şekilde. Ned Stark'ı yardımcı lider yaptım. Bir iki tane de e, görevli yaptım. Tosi mesela görevli şu anda. Diğer arkadaşlarda da görevliler var. Probactery var. Önceden e, gelen bir arkadaşımız. Time katkı sağlayanlar. Aşağılarda ben kaldım. Sebebi de e, girdi gerekliliğini yükselttik arkadaşlar. üç yüz bekliyoruz artık. E, çünkü az kişi gidip geliyor. Neredeyse kemik kadro oluşmaya başladı. E, tim etiketini de görüyorsunuz zaten. iki C sekiz Y J U L L. Lüleburgaz'ın L'si.
E, şeklinde etiketimiz var. Şu an üç kişi e, başvurabilir gözüküyor. Tabii videoyu yayınladığımda belki de o azalmış olacaktır. Gün içerisinde gelenler olursa eğer. Bakın her yeri yok etmişler. Daha bir saat var. Dolayısıyla size bir operasyon gösteremeyeceğim. E, mesela Arf'ın e, savaşını gösterelim. E, şöyle bir yere ele geçirmiş. Oo, tanklarla girmiş. Şunları çok merak ediyorum. İnşallah bende de açılacak. Ateşli tank ya. Bayağı da zor almış diyeceğim ama almış burayı. Nasıl almış acaba? Dur bakalım. Evet dövüyor. Şöyle iki x'e hızlandıralım bir. Her yeri temizleyerek. Tanklar çok dayanıklıymış arkadaş. Benim tanklar olsa daha şurada da şu bölgede taramalı bölgesinde kalırlar. Baksana. Şöyle bir hızlandıralım seni. Arkaya geçiyor. Arkadaki roket atarları alacak. E buradaki roket atarlar yetişmeyecek mi oraya? E bunları da temizledi. Güzel, güzel, güzel. Evet. Tanklar çok sağlammış ya. Bende şu sis de yok mesela. Sis de çok merak ediyorum. Sis atma! Sis atma! Sis de atacağız ileriki aylarda arkadaşlar. Çünkü ayda bir tane çekiyorum Boom Beach. Gelişmesi e, zor olduğu için. Bak bir tane tank gitmiş. Diğerlerine yetişmiyor zannediyorum arkaya. Evet ve böylece yaka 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 karakolu. Hala burada boom topu dövüyor yalnız. Bir tanesini daha almış galiba arkada. Evet, iki tankla son saniyede mi almış? Son saniyede almış neredeyse. <laughs> Bakalım neler olacak. Şunları şöyle bir dövmeye çalışalım. Savaşçı saldırısı olacak. Pek umutlu değilim ama bunu da alırım herhalde diye düşünüyorum. Bakalım görelim. Güzel. Şimdi şöyle alalım. Evet. Ee, seni alalım. Güzel. Sana şöyle bir temizlik atışı yapalım. Sen de git. Tamam. Ardından siz gençler şuradan bir girin bakalım. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Sakın yanmadan, yanmadan. Lan! Gitmeyin oğlum, yakarlar. Hemen bir saldırıyla hızlıca enseyi tokatı alalım. Çaktırmadan. Hop, sağlığı da boşalttık. Güzel bir saldırı oldu. Enseye tokat. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.